Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda piyasadaki en iyi görüntü aktarıcılardan biri olan Swit Flow beş yüzü tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. En iyi dememin sebebi sinyal seviyesinin piyasadaki en çok bilinen markalardan çok daha iyi olması ve duvarların ardından böyle tak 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 diye geçen bir sinyal seviyesinin var olması. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Öncelikle bu markanın görüntü aktarıcılarını biraz öveceğim ama kimse kusura bakmasın. Kullandığı teknoloji sayesinde pek çok markanın çekmediği yerlerde Swit ürünleri canavar gibi çekiyor. Ayrıca gecikme süresi son derece düşük. Bu nedenle Swit ürünlerini şiddetle tavsiye ettiğimi bir kez daha yenileyeyim. Daha önce Flow iki bin modelini incelemiştim. Bu videoda da Flow beş yüz konuğum olacak. Aslında temel haliyle Flow iki binin daha kısa mesafe için olanı diyebiliriz. Flow beş yüz sert plastik çantayla geliyor. Çantayı açtığınızda da alıcı ve vericinin çok iyi konumlandırıldığını görebiliyorsunuz. Özel lazer kesim sert sünger ile ekipmanlar korunmuş. Burada dikkatimi çeken şey Flow iki bin anteninin uzun olup Flow beş yüz antenlerinin küçük olması. Aslında bu küçük antenler Curve beş yüz Plus'ın antenleri. Bunların kullanılması da son derece iyi olmuş. Paket içinde farklı ülkelerde kullanabilmenizi sağlayan uçlara sahip bir adaptör çıkıyor. Bunu alıcıda veya vericide kullanmak mümkün. Bununla beraber alıcı veya verici için D T A P'ten güç girişine şeklinde bir kablo çıkıyor. Böylece D T A P çıkışına sahip olan bir priziniz varsa onda da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hazır güç seçeneklerinden bahsetmişken de üçüncü bir güç seçeneğinden bahsedeyim. Arka kısımda da F dokuz yüz yetmiş benzeri pilleri takabileceğiniz pil yuvasını görmek mümkün. Bu arada pil çıkarma tuşunu çok iyi yapmışlar. Tek elle pil yuvasını rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Paketten çıkan son aksesuar ise son derece sağlam bir Magic Arm. Magic Arm'ın bir ucu cold shoe, diğer ucu bir bölü dört inçlik vida bağlantısı. Bu Magic Arm'la yaptığımız montajı da kamera üstünde bu şekilde görmek mümkün. Tabi isterseniz cold shoe'yu çıkartıp iki ucu da bir bölü dört inç yaparak da kullanabilirsiniz. Ölçüleri yüz altı buçuk, altmış altı, yirmi dört nokta yedi milimetre şeklinde. Alıcı da verici de aynı ölçülerde. Fark ise verici dikey, alıcı ise yatay konumlandırılmış. Verici iki yüz otuz altı, alıcı ise iki yüz kırk beş gram ağırlığında. Hem alıcının hem de vericinin antenleri çıkabiliyor. Küçük antenler olduğu için dönme gibi herhangi bir şey de yok. Tıpkı diğer Swit modellerinde olduğu gibi Flow beş yüzde farklı bir frekans kullanıyor. İçindeki Quick kablosuz teknoloji sayesinde beş nokta on yedi ile beş nokta altmış dokuz ve beş nokta yetmiş beş ile beş nokta seksen üç gigahertz frekanslarını kullanarak çok daha iyi bir kanal elde ediyor. Bu frekans ortamdaki neredeyse hiçbir cihazdan, yani modemden, telefondan, farklı telsizlerden vesaireden etkilenmediği için sinyali bozacak bir şey olmuyor. Toplam yedi kanala sahip ve bu kanalları kendisi otomatik olarak da ayarlayabiliyor. Eğer kötü bir kanalda olduğunu fark ederse kendisi otomatik olarak başka bir kanala geçebiliyor. Yani siyah bir görüntü görmüyorsunuz.
Görüntüyü ve sesi yüz yirmi sekiz bitlik olacak şekilde çift taraflı şifreleyerek gönderiyor. Ayrıca şunu da belirtmek lazım, eşleştirilen sınırsız sayıda alıcıya görüntüyü tek bir vericiden gönderebiliyorsunuz. Detaylarını az sonra anlatacağım. Son olarak aynı ortamda yirmi iki sete kadar Flow beş yüz kullanabiliyorsunuz. Verici ön kısmında sıfır nokta doksan altı inçlik O L E D bir ekran ve hemen altında da beş yönlü bir joystick var. Sağ tarafta güç girişi, açma kapama switch'i, S D I in, S D I loop, H D M I in ve güncelleme için micro U S B portlarını görebiliyorsunuz. Alt kısımda bir bölü dört inçlik vida yuvası, sağ tarafta ise bağlantı ışıkları yer alıyor. Bu ışıklar size bağlantı olup olmadığını, video sinyalinin porta gelip gelmediğini ve açık mı kapalı mı olduğunu gösterebiliyor. Eğer bağlantı koparsa bunu bu sinyallerden de rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Arka kısımda da zaten pil yuvası var. Alıcıda da benzer şekilde bir ekran ve beş yönlü joystick mevcut. Sol tarafta güç girişi, bağlantı ışıkları, güncelleme için micro U S B portu ve açma kapama switch'i var. Sağ tarafta iki tane S D I out ve bir tane de H D M I out var. Pil yuvası ve bir bölü dört inçlik yuvası ise aynı. Ekran ve menüden de hızlıca bahsedeyim, sonra bağlantılarla devam edelim. Ekranda bağlantı türü, çözünürlük, F P S, kanal ve sinyal seviyesi simgelerini görebiliyorsunuz. Yukarı aşağı tuşlarla kanal seçebiliyor, sağ sol tuşlarla menüde gezebiliyorsunuz. Zaten menüsü de son derece basit. İlk gördüğümüz şey multicast. Multicast bir vericinin sınırsız sayıda alıcıya bağlanabilmesini sağlıyor. Sinyal ayarı kısmında iki seçenek var. Biri görüntü kalitesi, diğeri ise duvarlardan geçme. Eğer ortamda çok fazla engel varsa duvardan geçişi seçmek son derece iyi sonuçlar verecektir. Son olarak yazılım güncelleme ve eşleşme menüdeki diğer seçenekler. Alıcının menüsündeki tek fark sinyal seçimi olmaması. Gerisi aynı. Gelelim şu giriş çıkışlara. Öncelikle belirteyim, görüntü en fazla bin seksen p veya i altmış F P S olarak gönderebiliyorsunuz. Eğer kameranızın H D M I çıkışı görüntüyü dört K gönderiyorsa bu görüntüyü aktaramıyorsunuz. Çıkışı mutlaka bin seksene çevirmeniz gerekiyor. Şimdi bu kadar çok giriş çıkışı görünce ilk yapmak istediğim şey H D M I'den görüntüyü gönderip S D I'den görüntüyü alıp alamayacağımı test etmek oldu. Ve gördüm ki sorunsuz bir şekilde çapraz bağlantılarla görüntüyü ve sesi aktarımı destekliyor. Verici üzerinde S D I loop da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Eğer H D M I'den giriş yapıp görüntüyü gönderiyorsanız verici loop'u çalıştırmıyor. Sadece S D I üzerinden loop gerçekleştiriyor. Ama alıcıda işler biraz daha farklı. Tüm çıkışlara aynı anda monitör bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Yani iki tane S D I çıkışı ve bir tane H D M I çıkışını aynı anda kullanmak mümkün. Gelelim gecikme testine. Öncelikle şunu belirteyim. Kameranın görüntüsünü direkt olarak monitöre bağladığınızda bile H D M I veya S D I ile olsun fark etmez bir gecikme oluyor.
Gecikme olmaması için mükemmel donanıma sahip olmanız gerekiyor. Tabii ki bu gecikmeler milisaniye cinsinden. Peki kaç milisaniye? Bunu ölçmek için öncelikle Flow beş yüz kullanmadan bilgisayarımın H D M I çıkışındaki gecikmeyi ölçmem gerekiyor. Videoyu rastgele durdurup aradaki farklara baktığımda hep kırk üç milisaniye olduğunu gördüm. Yani bilgisayarımdan monitöre görüntü kırk üç milisaniye geç gidiyor. Bu gecikme bilgisayarımın H D M I çıkışından, kullandığım H D M I kablodan veya monitörden kaynaklanıyor olabilir. Şimdi bu sisteme yine H D M I üzerinden Flow beş yüz dahil edip yine görüntüyü rastgele durdurduğumda gecikmenin her seferinde seksen beş milisaniye olduğunu gördüm. Yani seksen beş eksi kırk üç eşittir kırk iki milisaniye. Çok daha kaliteli bir H D M I kablo ile bu süre daha da değişebilir. Bu arada kağıt üzerinde gecikme süresi otuz iki milisaniye yazıyor. Mükemmel bir donanımla bu süreye de bence rahatlıkla erişilebilir. Ha bu arada bu kırk iki milisaniye size büyük görünmesin çünkü piyasadaki pek çok görüntü aktarıcı seksen milisaniye ve üzerinde bir gecikmeyle çalışıyor. Yani piyasadaki cihazlardan çok daha hızlı. Gelelim testlere. Kapalı alan teste devam edelim. Evim yaklaşık yüz on yüz on beş metrekare üç artı bir. Evin içerisine gezeceğim. Sağ alt tarafta stüdyomu görebilirsiniz. Kırmızı noktayı tarih, takip ederek konuşamadım da evin neresinde çekiyor ya da çekmiyor bunu birlikte görmüş olacağız. Şimdi hızlıca buradan çıkalım ve sağ taraftaki odaya ya da yukarıdaki odaya gidelim. Meloş'umuzu da takip edelim buradan. Burada zaten çekmeme gibi bir ihtimali yoktur diye düşünüyorum. Bir yandan da şöyle tabii ki ben alıcıyı görmediğim için buradan verici üzerindeki sinyali en azından kontrol edeyim ben de. Herhangi bir sıkıntı yok. Kızım ne oldu? Ne istiyorsun? Meloş da bacaklarımı sürtünüp duruyordu. Bakalım müsaade et bana. Şimdi efendim koridora çıktık. Koridordan devam edelim. Şöyle yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz ve salonun girişine geldik. Burada bir ihtimal karışabilir çünkü sol tarafta modem ve deko aygıtı var. iki nokta dört ve beş gigahertz bantlar aktif olarak çalışıyor. Ancak benim kanımca herhangi bir şey olacağını zannetmiyorum. Hemen şöyle ilerleyelim. Salonun ortasına geldim. Salonun en dip köşesindeyim. Önümü de döneyim. Burada dediğim gibi bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü bu arkadaş biraz, e, duvarları aşabilen bir sinyale sahip olduğu için şöyle şöyle hareket ettireyim de en azından kesilip kesilmediğini birlikte görelim. E, bir duvar, hatta iki duvar, merdivenler ve asansör olmasına rağmen burada herhangi bir sorun yaşamıyoruzdur diye düşünüyorum. Devam edelim. Ortaya geldim. Şöyle salonun ortasındayım. Salonun girişindeyim. Pardon, evet, sola döndüm. Tekrar sola döndüm ve burada bir duracağım. Şimdi beni izleyen herkes bilir ki burada, yani mutfağımdan sonra, e, hiçbir aygıt, kablosuz aygıt çekmiyor. Ne mikrofonlar ne de bu şekilde kablosuz görüntü aktarıcılar. Ancak bu arkadaşın çekeceğini düşünüyorum ve direkt olarak içeriye doğru giriyorum.
Devam ediyorum. Sinyalde herhangi bir sıkıntı yok. Mutfağın ortasındayım. Mutfağın girişine geldim. Yine sinyalde herhangi bir şey yok. Burada çekmesi ilginç çünkü altı yedi tane duvar olmasına rağmen arada işte bu duvarları aşabilen, e, ne diyeyim ona, teknoloji olduğu için bunda herhangi bir sorun olmuyor. Şimdi hatta şöyle yapıyorum. Buradan dışarıya çıkıyorum. Size biraz da dışarıyı göstereyim. Biraz da şöyle geniş açı yapalım. Yani buradan zaten herhangi bir şeyin çekmesi imkansız ama bakıyorum ki link ışığı, video ışığı hala yanıyor ve e, sıkıntısız bir şekilde video akmaya devam ediyor. Artık kaç duvar oldu siz hesap edin buradan. Normalde hiçbir aygıt çalışmıyorken işte bu Swit'in Flow e, serisi burada çatır çatır çalışıyor. Tekrar buradan çıkalım. Şöyle efendim geri gelelim. Evet, başaracağım inşallah. Evet, içeriye girdik. Mutfağın ortasındayız. Kedimiz yine aradan kaçtı. Mutfağın girişindeyim. Sağ yaptım, sol yaptım. Dümdüz devam ediyoruz. Hızlı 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 geldik. Ve artık bu arkadaşın yanındayız. Swit'in kullandığı bu Qi kablosuz teknolojisiyle Flow beş yüz dehşet bir sinyal gücüne sahip oluyor. altı duvar, yedi duvar hak getire. Tabiri caizse çatır çatır çalışıyor. Açık alanda yüz elli metre çekim mesafesi oldu yazıyor. Gelin bunu da bir deneyelim. Evet efendim, açık hava mesafe testine devam edelim. Şu aşağıda yürüyen kişi benim. Şöyle döneyim. Evet, işte şu arkadaş benim. Ee, beş yüz fit, yani şöyle devam edeyim bu arada hem de konuşayım. beş yüz fit yani yaklaşık olarak yüz elli metre çekim mesafesi var diye geçiyor. Ee, bu da bize açık havada tabii ki bu. Bu da bize oldukça yeterli bir mesafe sunuyor. Şimdi az önce yirmi metre mesafe dedim. Parkın içerisine doğru gireceğim. Parkın bir ucundan bir ucu üç yüz üç metre. Ee, soldaki haritadan da neredeyim ve, e, kaç metre mesafedeyim bunu da görmek mümkün olacaktır. Şimdi parkın girişine geldim. Burası yaklaşık altmış metre civarında. Biraz rüzgarlı ve yağmurlu bir gün. Havada bir anı bir anı tutmuyor maalesef. Ee, bunun dışında şimdi birazdan şu sağ taraftan çıkacağım ben de. Beni de görmüş olacaksınız böylece. Az kaldı. Gelmek üzereyim. Başarabilirim. Çıkamadım hala. En azından insanlar hareket ediyor ve buradan da e, bu arada çıktım. Şu sağdaki arkadaş benim. Şimdi buradan sağa döneyim. Şöyle köşedeyim. Sağa döndüm ve devam ediyorum. Dümdüz yürüyoruz efendim. Evet, ne diyordum? Açık hava mesafesi yüz elli metre dedim. Şu anda yetmiş, yetmiş metre civarındayım. Güzel güzel devam ediyorum. Şöyle bir duracağım önce çünkü cihazın ayarını bir kontrol etmek istiyorum.
Evet, herhangi bir sıkıntı yokmuş, tamam. Sanki yanlış bir şey seçtim gibi geldi ama hayır. Kanal seçimi otomatiği alayım ki olur da kötü bir kanalla karşılaşırsa kendisi otomatik olarak bunu değiştirsin. En güzel yanı bu zaten bunun. Çünkü atıyorum solda yüz metrede duruyorsunuz ama birden sağa yüz metre geçmek icap etti. O zaman da çat diye sinyal kesilebiliyor otomatik geçiş yapmayan cihazlarda. Bu arada yüz yüz yirmi metre civarındayım. Herhangi bir sıkıntı yok. Görüntü çatır çatır gelmeye devam ediyor. İnsanların yürüyüşlerinden de zaten bunu görebilirsiniz. Şimdi şöyle sol tarafa gideceğim. Ve oh, yoruldum yalnız. Şu sarılı şeyin oradan yürüyen arkadaş benim. Uuu, bayağı uzaktaymışım. Ta sarılının da arkasındaymışım. Şimdi ben de onu görüyorum. Şu anda yüz kırk metre civarındayım. Bir on metre daha yürüdüğümde normal şartlarda olması gereken sınıra ulaşacağım. Şu anda efendim tam yüz elli metredeyim. Herhangi bir sorun yok. Görüntü gelmeye gitmeye devam ediyor. Ee, ben de tabii ki bunun sınırını görmek için yürümeye devam ediyorum. Nerede kesilecek, nerede? Heh, burada gitti. Evet. Yaklaşık olarak yüz altmış metrede bu şeyi kaybettik. Görüntüyü kaybettik. Evet, tam olarak yüz altmış metrede görüntü gitti. Geri geldiğimde tekrar yüz elliye geldim. Ee, herhangi bir sorun olmadan görüntü gelmeye devam etti. Bu arada görüntüyü duvarlardan aşma şeklinde değil, görüntü kalitesi şeklinde ayarladım. Yani biraz daha düşük sinyal seviyesinde. Böylece en kötü durumda bile ne kadar mesafede çekip çekmeyecek bunu görmüş olduk. Yani yüz elli metreyi, hatta yüz altmış metreyi rahatlıkla görebiliyoruz en kötü halde bile.
Swit Flow beş yüz gerek sinyal gücü gerekse çekim mesafesi olarak oldukça iyi bir görüntü ve ses aktarıcı. Üzerindeki S D I giriş çıkışları ve loop yapabilmesi de ona ayrı bir tat katıyor. Eğer profesyonel işleriniz için bir görüntü aktarıcı arıyorsanız size gönül rahatlığıyla Swit Flow iki bin veya Flow beş yüzü tavsiye ederim. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Bu videoda Swit Flow beş yüzü inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.